İnşaat malzemeleri sanayisi %21 büyüdü ve 30 milyar doları aşan bir ihracat hacmine kavuştu ve böylelikle Türkiye dünyanın 5. büyük ihracatçısı konumuna geldi. 2021 yılında bir önceki yıla göre Türkiye'de üretim %19.6 arttı.
İnşaat malzemeleri sanayisinin çatı kuruluşu Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği 2021 yılı yapı sektörü raporunu açıkladı. Raporda Türkiye'nin 30 milyar 830 milyon dolarlık ihracatla 4 sıra birden yükseldiği ve dünyanın 5. büyük ihracatçı ülkesi olduğu vurgulandı. İMSAD'ın raporuna göre 2021 yılında toparlanmayla dünya inşaat malzemeleri pazarı %6 büyüyerek 6.21 trilyon dolara yükseldi. İnşaat malzemeleri dünya ihracatı %21.7 arttı. Çin 253 milyar dolarla dünyanın en büyük ihracatçı ülkesi olurken Türkiye 30 milyar doları aşan ihracatla dünyanın 5. büyük ihracatçı ülkesi oldu. Türkiye bir önceki yıla göre 4 basamak birden yükseldi. 2021'de Türkiye inşaat malzemeleri sanayi üretimi 2020 yılına göre %19.6 arttı. Sanayi üretimi özellikle dış talep artışıyla önemli ölçüde büyüdü. İnşaat malzemeleri iç pazarı 2021 yılında cari fiyatlarla %39.5 büyüyerek 569 milyar liraya ulaştı. İsrail 2021 yılında en büyük ihracat pazarı olurken Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere onu izledi. Türkiye'nin 2021 yılında dünya inşaat malzemeleri ihracatındaki payı yükselerek %3'e yaklaştı.